Yani ne Fatih konusuna doyum oluyor ne de sizin anlatımınıza. Belki inşallah Fatih'in o emperyal vizyonunu e, daha sonra hani belki başka bir programda ele almamız gerekecek.
Teşekkür ederim.
Çünkü orada bambaşka bir serencam, özellikle Balkanlardaki ve Memlük coğrafyasındaki. Çünkü hocam maalesef e, Fatih'in emperyal vizyonu da çok doğru anlaşılmıyor bazı insanlar tarafından. İşte Fatih on yıl daha yaşasaydı bizim sömürgelerimiz olurdu deniz aşırı vesaire deniyor. Sanki Fatih'in hani e, halihazırda fethettiği coğrafyalarda bir sömürü yapmış da yaşasaymış deniz aşırı sömürüleri de elde edilerek oraları da sömürecekmiş gibi. Hani Fatih'in e, nasıl söyleyeyim, ne vizyonunu ne misyonunu onların tabiriyle anlayamamış. Hani bir tarihçilik mevzu bahis. Aslında bu yüzden Fatih hakkında ne kadar konuşulsa azdır. Çünkü çok konuşulması çok anlaşıldığı anlamına gelmiyor hocam.
yirmi sekiz yılda otuz altı sefer yapmış adam.
Evet.
Bu kadar yıl içerisinde bir tane ülkeyi sömürgeleştiremez miydi?
Hocam çok cali bir dikkattir. Fatih'in Bosna'da Bosna için yayınladığı fermandan çok az süre sonra Papa Tordesillas adı altında bir şey neşrediyor ve resmen Portekiz ve İspanya'ya İspanya'ya dünyayı ikiye ayırıp taksim ediyor. Doğu tarafı senindir, batı tarafı senindir. İstediğin gibi ne yapıyorsan yap, istediğin gibi ele geçir, istediğin gibi oraların kaynaklarını kullan diyor. Fatih ise Bosna'ya çok ondan yirmi yıl önce bir ferman yayınlıyor. Aradaki o izan farkı, insana bakış farkı, yani adalet farkı yani o kadar açık ki.
Siz beni tahrik ediyorsunuz ama bir şey daha söylemem <laughs> icap edecek. <laughs> Onu da bundan sonra kapatalım inşallah.
Evet hocam.
Ee, ya bakın, Osmanlı Balkanlara girmeden önce <clears throat> Balkanlarda şöyle bir tezgah vardı. Venedik ve Bizans anlaşmış. Girit'te köle pazarı kurulmuştu.
Evet.
Ve Venedik Bizans ortaklığında o zaman Balkanlarda hakim güç Bizans. Yani Doğu Roma, Bizans dememek lazım. Doğu Roma.
Evet.
O da bir oryantalist tezgah.
O da bir aldat.
<laughs> Roma'yı <laughs> şey yapmak için. Ve Balkanlarda serf statüsündeki gariban Balkan insanlarını değişik yöntemlerle, metotlarla, usullerle kaçırarak köleleştirip Venedik şeye e, kors, kölecileri vasıtasıyla Girit'ten İtalya pazarlarında, köle pazarlarında Balkan halklarını kullanıyorlardı. Bir Balkan vatandaşı için, bir Bulgar için, bir Slav, bir Sırp için, efendime söyleyeyim, günün hangi saatinde bu çete tarafından kaçırılıp köleleştirileceği bir muammaydı.
Evet.
Osmanlı girdiği zaman ilk yaptığı işlerden bir tanesi Venedik Bizans tezgahı, köle tezgahını bozmak oldu.
Ya.
Ve bu sebeple hani ne olaydı bunlar bize daha önceden bey olaydı dedik demiş ya. Yani Osmanlı ilk zamanlarında Hristiyanlara.
Evet.
Balkanlar bu sebeple Osmanlı'ya doğru dürüst direnmeden teslim oldular.
Evet.
Teslim oldular. Atina davet etti Fatih'i, öyle teslim oldu. Selanik öyle düştü. Er, şey, e, Epir devletçi, bizzat halk geldi.
Evet. Hatta rehnumalık yaptı, yani yol gösterdi coğrafyada.
Tabii. E tabii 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 Sırbistan nasıl fethedildi ya?
Evet.
Yani düşünsene, Osmanlı giriyor. Sadece oradaki feodal bir takım ağlarla çarpışıyor. Halk Osmanlı'nın saflarına intikal ediyor.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Sözümüzü bağlayalım.
Hatta halk içten içe inşallah bizim feodal bey bir an önce teslim olur da.
Lafın ucu gelmez. Bir de sömürge falan deyince ben tahrik oldum.
Evet, estağfurullah hocam.
Kusura bakmayın. Ya bunlar binlerce misal var.
Tabii.
Yavuz Mısır'ı fethetti. O kadar savaştı Kahire'yi. Dönüşte,
Yine bir Çerkez'e.
hayır dönüşte yine o Memlük beylerinden bir tanesini Mısır'a vali, Suriye'ye yine onlardan Canbirdi Gazali vali tayin etmedi mi?
Evet, yine. Evet. Evet, hatta
Hadım Sinan Paşa bu yüzden kelleyi vermedi mi?
şey var.
Bu, bunun için mi bu kadar burada zahmet verdik deyince kellesini vermedi mi?
Evet. Evet. Yun- Yunus Paşa mıydı hocam? Bir Çerkes'ten aldık, bir Çerkes'e verdik deyince direkt vezir kellesini alıyor.
Ya Sinan Paşa, Yunus Paşa, evet. Evet.